Mevsim şartlarını dikkate alarak belki birazcık öne çekerek tarihini güncelleyeceğimiz 2023 seçimlerinin önemini en iyi sizler biliyorsunuz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 5 Ocak 2023 tarihinde bu sözleriyle erken seçimin sinyalini verdi. Muhalefet ise 6 Nisan sonrası için erken seçime sıcak bakmıyor. Kulislerde ise Cumhurbaşkanı'nın fesih yetkisi konuşuluyor.
İki türlü seçime gitme imkanı var. Biri meclisin karar almasıyla 360 milletvekili, diğeri de Cumhurbaşkanı'nın kararıyla meclisi feshetmesiyle seçime gitme durumu söz konusu.
Peki gerçekten de Cumhurbaşkanı'nın meclisi feshetme yetkisi var mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan 16 Nisan 2017'deki Cumhurbaşkanlığı Sistemi referandumu öncesi CNN Türk Kanal'da özel yayınında soruları cevapladı. Erdoğan, muhalefetin fesih yetkisi eleştirilerine yeni sistemde Cumhurbaşkanı'nın meclisi fesih yetkisi yok, yalan dedi.
Cumhurbaşkanının fesih yetkisi yok. Bak, saf tipler var. Televizyonlara çıkıyorlar. Bazıları sosyal medyada. Diyor ki Cumhurbaşkanı diyor burada fesih yetkisiyle güçlendiriliyor. Fesih yetkisi kullanacak diyor. Cumhurbaşkanının böyle bir yetkisi yok. Yalan.